Arkadaşlar Elif'le birlikte Poyraz ve babasından gizlice markete geldik. Neden? Çünkü Elif bugün odasını nereye taşıyoruz Elif odanı?
Terasa taşıyorum.
Terasa taşıyoruz arkadaşlar ve Elif buradan en sevdiği ürünleri aldı. File markete geldik. Elif hızlıca gösterelim çünkü neden biliyor musun?
Anne özellikle
Bir an önce eve gitmemiz lazım. Poyraz'la babam bizi fark etmeden terasa odanı taşıyacağız. Limonlu dondurmayı aldı, en sevdiği ve arkadaşlar şöyle bir soslu bir tane cips aldı Elif buradan.
limonlu dondurma.
Fındık içi aldı. Bakar mısınız meyvesini, çerezini, her şeyini aldı.
Mini dondurma da aldım.
Şimdi bunları alıp ne yapıyoruz Elif? Odanı terasa taşıyoruz.
Ama anne daha bir sürü şey alacağım ben.
Ne götüreceğiz terasa Elif? Terasa çok güzel bir ev yapacağız, tamam mı?
Anne bak ben babamdan gizlini aldım.
Babam ne aldın? Kartı da aldın Elifciğim. Ver bakalım şu kartı, hemen ödemeye geçiyoruz ve bir an önce eve gitmemiz lazım arkadaşlar. Elifciğim başka alacağım bir şey var mı bu marketten? Şimdi iyice düşün bakalım.
Var tabii ki de çok var daha çok var çok.
Başka yiyecek bir şey alıyor musun? Hava kararmadan bu geceyi, bir dakika, bu geceyi terasta geçiriyoruz değil mi?
Cips almayı unuttum mesela. Evet işte.
Haydi bakalım.
Bir dakika.
İçecek.
Şişme içecek unuttuk ya.
İçecek alıyoruz hızlıca. Hızlıca içecek bölümüne çabuk.
Ben Nescafe.
Koş koş koş. Nescafe al bakalım, sen oradan soğuk kahve al. Evet şimdi dolaptan yine Elif bir şeyler alacak. Elif bir şey soracağım sana. Bir dakika bakar mısın? Acaba Poyraz'ı da mı alsak yanımıza, alalım değil mi? Bak Poyraz'a göre de.
Aldılar ya. Şey polis ben kendime şey aldım.
Evet Poyraz'ı da alıyoruz o zaman. Ben, Elif ve Poyraz. Kartı al bakalım. Koy cebine. Koy cebine. Şimdi de içecek alalım. Elif'ciğim gel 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 gel. İçecek ne alsak buradan? Şunlardan alalım mı? Bakar mısın? Şunlar çok güzel. Gel şunlardan evet birer tane.
Alalım.
Şunlardan arkadaşlar birer tane aldık. Ben bunları çok seviyorum. Evet abur cuburlarımızı.
Anne daha tadına bakmadan seviyorum dedim.
Yok yok daha önce içtim aşkım o yüzden. Hadi bakalım şimdi.
Ha ben arabayı süreyim mi?
Arabayı sen sür Elif'ciğim. Acaba başka bir şey alalım. Bence direkt eve gidiyoruz. Haydi koş. Kasaya gidelim ödeyelim ve bugün Poyraz'la Elif'in odasını terasa taşıyoruz.
Oo.
Babam bizi evde arayıp duracak Elif. 4 katlı villada bizi arayacak şimdi. Görürsün akşam olacakları.
Anne uçuyorum bak.
Haydi haydi gidiyoruz bir an önce. Hadi Elif'ciğim. Kasada sıra var galiba. Elif koş. Hemen bir an önce gitmemiz gerekiyor. Ne yaptın Elif?
Kaza yaşadım.
Raflara vurdun yavaş.
<laughs>
Hadi devam et devam et. Bir şey olmadı. Devam et koş. Ben şunları da alıyorum Elif'ciğim. Çikolata hiç almadık ya. Onları da al bakalım.
Alright, okay.
Çikolata olmadan olmaz değil mi? Şu toplardan da mı alsak? Şunlar çok güzel oluyor.
Evet, anne
Hadi bir tane de ondan al bakalım.
bir tane daha alalım. Ben çok seviyorum ya.
Başka. Bak onları çok seviyor ya, Poyraz'la kavga çıkmasın diye. Şu an 2 tane alıyor onlardan. Başka buradan alacağımız ne var Elif'ciğim? Gel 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 gel. Gel bakalım Elif'ciğim gel. Fazla şeker almayalım.
Oo.
Tamam onu alabilirsin ama şeker fazla almayalım. Biliyorsun Poyraz şekeri gördüğü zaman deliriyor değil mi? Evet Petito. Şu mini ayıcıklardan alalım mı? Aa, bu ama erimiş. Çok sıcak ya. Biraz erimiş gibi.
Oh my.
Şunu alalım. Ya da şunu mu alsak ha? Bak bu da çok güzel.
Anne bence çok bu.
Hadi o zaman yürü, istemiyorsan hadi gidelim bir an önce.
Şey yapalım.
Gel.
Anne ben kendime buradan bir tane jelibon alacağım.
Elif hadi. Tabii ki jelibon olmadan olmuyor Elif'ciğim. Şu dişli olanları çok seviyorum ya. Onlardan da mı alsak Elif?
Ama ben şu böğürtlenliği.
Tamam at onu gidiyoruz. Hadi o zaman. Hadi bakalım. Ben bir tane de kendim için bir tane de şunu alıyorum. Haydi o zaman kasaya.
Ben o dişliyi polise göstereceğim.
Kasaya gidiyoruz bir an önce, geç kaldık. Şimdi eve geldik şimdi, tamam mı? Babana çaktırmadan terasa gidiyoruz, tamam mı Elif?
Neyse bunları bırakalım.
Bunları da alacağız, mecbur alacağız. Bunları aldık ya marketten. Bunları taşıyacağız terasa.
Oo, anne bir kilo.
Onları ben alacağım, sen hasırı al. Halımızı al, yukarı çıkıyoruz. Bir dakika dur, bir dakika bir dakika. Elif, Elif. Baban ne yapıyor? Babana bak.
Yatıyor.
Nerede? Uyuyakalmış galiba. Bakalım. Arkadaşlar Ela da yanında. Ela uyumuyor ama Poyraz Elif'in babası uyuyakalmış. Poyraz da orada çizgi film izliyor. Şimdi Poyraz'ı da çağıracağız, tamam mı?
Hayır.
Çağırmayalım mı?
Otursun otursun.
O da mı dursun? Hadi o zaman biz seninle gidiyoruz Elif. Al bakalım halıyı. Ben de bunları alıyorum ve şimdi terasa Elif'in odasını taşıyoruz.
Anne.
Koş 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 koş. Ela ağlıyor. Uyanacak galiba. Elif koş koş çabuk çabuk.
Anne hadi.
Geliyorum, çık. Elif hadi. Elif geliyor galiba. Uyandı mı acaba? Uyanmadı Elif. Poyraz da bizi fark etmedi.
Hadi şimdi ben odamdan birkaç bir şey alayım.
Şimdi Elif'in odasından Elif'in eşyalarını alacağız ve evet.
Hazır çanta var. Hazır çanta var.
Hazır çantada mı var?
Evet.
Yaşasın ya. Elif'ciğim şimdi bir dakika ne yapıyoruz?
Şimdi ama anne tarağımı falan almam lazım.
Yok yok bunları alma bence. Peluşlar nerede? Peluşlarımız nerede? Onları almamız lazım.
Anne aşağıdan ses geliyor, çıkmamız lazım.
Çabuk çabuk çabuk. Baby odayı da aldık ve Elif çantasını da aldı. Şimdi üst kata yerleşiyoruz. Fotoğraf makinemizi de alalım mı Elif'ciğim?
Anne çalışmıyor çalışmıyor.
Çalışan şarjın bitti yoksa? Tüh, şarjı bitmiş ya. Neyse bir daha geleceğiz buraya çabuk. Önce yukarı çıkalım. Eyvah! Elif yakalanacağız galiba. Elif nasıl götürüyorsun onu? Arkadaşlar ellerim dolu. Abur cubur dolu. Elif ne yaptın?
Belim koptu, belim belim belim.
Belim mi koptu, ne düşürdün? Evet şimdi harika bir manzaraya geldik. Nereye geldik Elif? Terasa geldik. Şimdi açalım bakalım şurayı şöyle. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız terasın büyüklüğüne? Bugünlük burada kalıyoruz.
Anne kedilere bak, kediler sokaktaki.
Elif nerede? Dur yakınlaştıralım Elif. Çok güzel.
Şuradaki kedi.
Bak şimdi gel buraya, gel gel gel. Bak şimdi yakından izleyeceğiz onları. Hazır mısın? Gel.
Evet.
Gel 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 gel. Bakar mısın Elif? Görüyor musun? Çok güzeller, çok tatlılar.
Kavga ediyorlar ama.
Kavga mı ediyorlar?
Kavga ettiler az önce, sonra bıraktılar.
Gel bakalım şimdi manzaramızı gösterelim mi Elifciğim? Deniz manzaramız nerede bizim? Güneşin batışı ve işte arkadaşlar Yalova'nın sahili. Elifciğim gel bakalım, Yalova ayaklarımızın altında, görüyor musun manzaramızı? Deniz, Yalova hepsi ayaklarımızın altında, çok güzel. Evet arkadaşlar manzaraya karşı şimdi burada biz odamızı kuracağız ve Elif'le birlikte, evet karşısı İstanbul.
Anne karşısı İstanbul mu?
Şimdi ne yapıyoruz Elif?
Anne buradan Esra'ya el salladı.
Esra orada değil aşkım, kafayı. Ay kankanı mı özledin Elif? Diğer yakada Esra. Hadi bakalım şimdi nereye kuralım, nereye kuralım? En güzel bir yeri bir seçelim önce. Bence manzaraya karşı tam şuraya değil mi?
Evet ya, tam buraya.
Burası çok güzel. Haydi o zaman hasırı getiriyoruz ve Poyraz ve baban gelmeden odamızı kuruyor. Hadi bakalım.
Pufu da getireceğim.
Neyi? Lafufuyu mu? Tam alırız.
Hayır, lafufu değil. Puf var ya bir tane.
Ha pufu diyorsun, pardon aşkım, hadi al o zaman gel bakalım hasırımızı şöyle bir genişçe açalım. Çok güzel Elif. Manzaraya karşı burada piknik yapacağız değil mi? İçeceğimiz, yiyeceklerimiz, her şeyimiz var. Aç bakalım aşkım şöyle. Ser ser ser.
Uçuyor anne.
Ters oldu ama diğer türlü ters. Bu da olur neyse.
Boş ver anne, böyle olsun.
Tamam böyle olsun, fark etmez, gel. Oo şöyle bir serdik. Uçuyor, üstüne eşya getir. Eşyalarımızı getir çabuk.
Sen tut anne.
Çantanı getir mesela hemen. Önce çantayı koyalım üstüne. Getir getir. Bırak bakalım, aferin sana. Şimdi poşetlerimiz. Getir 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 getir.
Of.
Koş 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 koş.
Anne bu ne ya? Biz niye aldık bu kadar?
Gel bakalım. Şöyle güzel bir manzarada oturalım bugün değil mi ya Elif ya? Manzaramız harika gerçekten de. Oh babanla Poyraz aşağıda ne yapıyorsa yapsınlar. Hadi gel bakalım gel. Gel oturalım.
Vallahi uyuyakalmışım ya. Poyraz da orada. Ela da uyumamış. Saat kaç ya? Poyraz, anneyle Elif nerede? Gelmediler mi daha oğlum? Allah Allah, saat kaç ya? Dur, getir bir arayayım, getir telefonu getir, telefonu getir. Ya bu ne ya? Yalana telefonu da açmıyorlar ya. Poyraz, onlar acaba yukarı mı çıktılar? Gel bir bakalım oğlum. Gel. Ela al seni emzini oğlum. Kızım hadi bakayım. Bekle bizi. Geç gidelim bakalım. Poyraz gel. Poyraz gel yukarı bakalım. Bunlar yukarıda ne bu? Poyraz gel. Gel oğlum. Tek başına kalma burada gel. Işıklar yanıyor. Gel. Tuğba! Elif! Yukarıda mısınız? Poyraz yürü, yukarıda sesler geliyor. Kesin onlar bir şey yapıyor Poyraz, yürü yürü yürü. Ya burada da değil. Bunlar nerede ya? Poyraz gel üst kata çık. Poyraz kesin onlar orada bir şey yapıyor. Koş oğlum koş.
Görüyor musun ne kadar güzel oldu marketimiz, evimiz.
Evet.
Şimdi peluşlarımızı da alacağız.
Yine oradan sesler geliyor sakın.
Elif geliyorlar galiba, saklan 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 buraya. Babanın sesi geliyor, duyuyor musun? Masanın altına, masanın arkasına. Geldiler. Eğil eğil eğil.
Poyraz bu ne?
Eğilsene eğil.
Aşağıda gel gel.
Şş, eğilsene eğil.
Burada bir sürü hazine var.
Ay, şş, dur bir dakika, dur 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 dur, gitme gitme gitme.
Poyraz gel otur.
Hayırdır?
Ya Elif niye hemen gidiyorsun Elif ya, dur bakalım ya.
Ben saatlerce
Belki baban gidecekti.
sizi bekliyorum. Siz neredesiniz?
Ya biz burada evimizi buraya taşımıştık Elif'le birlikte. Odayı taşımıştık ya buraya.
Poyraz bozma. Poyraz otur oğlum. Otur. Şimdi iyi, tamam gel ben size bir şey göstereceğim.
Aa.
Çok önemli, çok önemli.
Ne? Ay Ela'yı da getirmiş.
Elif, Elif.
Elif baban Ela'yı da getirdi terasa.
Size var ya çok önemli bir şey göstermem lazım.
Ne oldu?
Gelin görün, gelin, gelin.
Neymiş?
Göster.
Al bir şey oldu galiba.
Gelin kızım, çok önemli. Poyraz otur ben geliyorum, otur ben geliyorum.
Elif gel bakayım. Ne gösterecek ki bize?
Gelin ya burada neler var var ya siz.
Ne oldu? Aşağıda bir şey mi var?
Bakın şu odaya bakın, şu odaya.
Nereye? Elif gel bakayım.
Şu odaya baksana ne olmuş şu odaya.
Ne oldu? Aa! Ya Elif tuzağa düştük ya. Ya tuzağa düştük ama haksızlık ya. Markete gittik, o kadar emek verdik ya. Hepsini özenle seçtik ya. Şuraya bak, manzaraya karşı onlar aldı yerimizi ya.
Ben de kıracağım ya.
Eyvah, ne yapacağız? Nasıl? Bir dakika. Gel gel. Ay açılıyor açılıyor, yardım et, yardım yardım. Hadi az kaldı hadi. Olmuyor ya.
Bekle.
Ah, işte geldik ya. Bizi kitleyebileceğini mi zannettin?
Hayırdır oğlum?
İşte geldik.
<laughs>
Hayırdır?
Ne oldu? Ah, Elif babama karışma diyor.
Bana kaç tane yapar? Ya.
Gel gel. Gel aşkım gel, manzaraya karşı o zaman ailece oturalım.
Beni demiyor.
Elif'ciğim bakar mısın ışıklar yanınca nasıl oldu? Gel gel. Elif gelir misin?
Yeni mi yanıyor bütün ışıklar?
Çok güzel oldu, bakar mısın? Güneş de gitti.
Aa yeni yandı.
Hadi o zaman ne yapıyoruz? Aldıklarımıza bakalım. Oy Eloş'um da gelmiş buraya ya. Babası onu niye getirdin?
Aa ben bunu yiyeceğim, bu çok güzel.
Babası Ela'yı.
Yok sen
Hayır, biri Elif'in biri de Poyraz'ın. Elif birini kendine birini kardeşine aldı.
Yer, da.
Onları yemezsin.
yeter, hiçbirisini yiyemezsin, git.
Elif'ciğim ama yapma. Hadi artık hadi. Gel bakalım, barıştık, barışın. Barışın, sarılın ve barışır mısınız?
Ben barışmam. Ben barışmıyorum.
Hadi hadi tamam, öp babanı, öp babanı.
Ha tamam tamam tamam. Al oğlum şu bu da senin bak.
Hadi birlikte yiyelim o zaman. Poyraz bunu çok seviyor babası.
Bak.
Bu keki değil mi?
Ve.
Ela aşkım sen de mi geldin terasa ya? Sen de mi geldin?
Yalnız bak siz burada keyfinize bakın, ben ele alıp gideyim.
Neden?
Çok esiyor, ele çok terlemiş.
Esiyor mu? Hadi o zaman.
Şimdi yatakta kalktı.
Tamam sen git, biz burada biraz keyif yapacağız.
Hadi siz de burada keyif yapın.
Babası Ela'yı alıp gidiyor ya. Elif biz de mi gitsek ya? Ne yapalım?
Ben prensesimi burada bırakamam.
Oturalım mı biraz?
Elif baban gittiğine göre hadi gel bakalım şöyle aşkım, otur bakalım. Bunlardan şimdi böyle istediğimizi yiyebiliriz. Poyraz güzel mi? Beğendin mi? <laughs>